Selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size aslında yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta maç at, maçlar atacağız sizlerle birlikte ve tabii ki de ilerleyen zamanlarda kutu açılımları da olacak. Umarım beğenirsiniz. Şuradan hemen Nita'mızı da yükseltelim. Arkadaşlar eğer yani bitti. Dün bir tane video attım. Onu izlediyseniz ben Rosa'yı çok seviyorum. Yani onu onunla oynayayım. Bu arada biraz hastayım. O yüzden sesim değişik olabilir. Uzun zamandır da video gelmiyordu. Onun için çok özür dilerim. Ama artık şimdi gelecek. Hı. Yok tamam. Neyse. Şurada hesaplaşmada teke tek de başlayalım. Nasılsınız arkadaşlar? İyi gidiyor mu hayat? Virüsten dolayı herkes evinde. Maskenizi takın arkadaşlar. Maske çok önemli. Evet. Başladı maçımız. Şurada bir düşman var. Barley. Gel buraya Barley. Barley'i aldık ilk defa. Arkadaşlar bu arada bu yeni indirdim oyunu. Önceden de oynuyordum ama yeni hesap açmak istedim. Yeni hesap açtım. O yüzden hesap böyle şey. Karakterler falan yok. İlerleyen zamanlarda para yatırabilirim oyuna sizler için. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Brawl Stars seviyor musunuz? Hangi oyunları çekelim? Belirtmeyi unutmazsanız çok çok sevinirim ben ayrıca. El Primo! El Primo gel. On can çok az. Kaçıyor bak işte. Gel lan. Aldık. El Primo çok güzel, çok çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şu an beş yükümüz var. Gel bakayım buraya Rosa. İkimizde de Rosa var. Allah! Hayır. Kaybetmek istemiyorum maç. Çok güzel getirdim çünkü. İşte bu. Kazandık arkadaşlar. İlk elimizden bir de bir yapıyoruz. dört dört beş maç atabiliriz. O yüzden hemen ikinci maçımıza geçelim. Hiç uzatmaya gerek yok. Hemen ikinci maçımıza geçelim. İleride, ilerideki videolarda arkadaşlar sandık açılımları olacak. Kutu açılımları yani. Bu arada öbür el ben Shelly ile oynamak istiyorum. Shelly'yi de seviyorum, Rosa'yı da seviyorum. En sevmediğim karakter ise Nita. Açıkçası Nita. O ayısı olan var ya. Onu hiç sevmiyorum.
Arkadaşlar yorumlarda geçmiş olsunuzu alırım. El Primo burada düşman var. Allahu Ekber. Öldük. Kaç kaç. Allah. Ay. Kaç lan kaç. Kaç. El Primo lütfen. El Primo. El Primo lütfen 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 göz yanayım. Oh, oh. Gelme lan. Arkadaşlar. Son anda kurtulduk. İyi, iyi bir maç gidiyor. El Primo gelme işte diyorum sana, gelme bak. Sonun feni olur. Feci olur. Feci olur. E gel. Aldım seni işte. Ne oldu yani şimdi El Primo'cum? Şurada bir tane Rosa var otların içinde. Şurada mı acaba? Yok. Acaba nerede? Şunu kapatayım ya. Orada El Primo var. O bizi yer. O bizi öldürür arkadaşlar. Aha. El Primo öyle mi kaldı? Vur bir tane şuna. Çok güzel. Çalıklardan çıkmak istiyorum. Hiç sevmiyorum ya. O şimdi beni görüyor. He orada. Öldük ya. İnşallah ölmeyiz de. Abi korkuyorum. Burada mı lan? Arkadaşlar siz de nerede? Sağ mı sol mu orta mı? Lan neredesin? Abi çok korkuyorum. Ellerim te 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 terledi. Aha orada. Gel lan buraya. İşte bu. Aldık arkadaşlar. El Primo'yu da aldık. El Primo'yu da aldık. Çok iyi gidiyoruz. ikide iki yaptık. Rütbemiz üç oldu. Çok güzel. Şimdi hemen Shelly'yi seçelim. Arkadaşlar sandıkları biriktireceğim sizler için. Burada ne var? Sandık mı var? Yani kutu açılım videosunda hep, hep birlikte aç açacağız. Sizlerle birlikte. İyice biriksin. Dur Shelly. Ondan sonra hepsini açacağız. Elmas kapmaca oynamak istemiyorum. Sevmiyorum. Hemen üçüncü maçımıza da geçtik. Eğer bu maçta kazanırsak dünkü videodan kat kat güzel olabilir arkadaşlar. Shelly. Bunu öldürebilir miyim? İki tane Barley. İkisini de aldık. <laughs> Oha. Şu andaki oyun, oyundaki ölenlerin hepsini ben aldım. Alina. Dreflix. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. beş yükümüz oldu. Şurada bir tane adam var. Aha. Oha vallahi orada. Ih. Öldüm öldüm. Gel lan. Bak burada bir yerde Rosa var. Canımız da olsun ondan sonra. Rosa orada. Allah ekber. Neredesin lan? Nerede bu? Ölmek istemiyorum bak. üçte üç yapmak istiyorum. Üç... Allah ekber. Allah. Çok iyi vurdum ha. Gel lan. El Primo. El Primo da var yanında. Ha, vallahi çatışıyorlar. Dal oğlum dal. Çok güzel. Hadi. Hadi. Sen de alırsan maç bitiyor. üçte üç yapacağız mı? Ve arkadaşlar büyük ihtimalle üçte üç geliyor. üçte üç yaptık. Şimdi de hemen elmas kapmacaya geçelim ve oradan videomuzu bitirebiliriz. Dördüncü rütbe olduk. Üçüncü rütbe skorumuz oldu. Ne oluyorsa. Hı, Colt geldi. Colt'la oynayalım. Colt. Kutu. Ben kutuyu açmak istemiyorum. O zaman bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ya da açalım ya. Açalım. Bakalım kim gelecek. Sizce kim geldi? Yorumlarda yazın. Veya gelmeyecek mi? Bence gelmeyecek ya. Gelmedi ya. Gelmedi değil mi? Aynen gelmedi. Neyse koltuğu hemen alalım arkadaşlar. Arkadaşlar hesap yeni olduğu için yani bunları yapıyoruz sizin karşısında yalan filan olmasın diye. Bu Semih ismim arkadaşlar. Şunu yükseltelim. Son maçımızı da Colt'la yapalım o zaman. Oradan da videoyu bitirelim. Bu ismim de bu Semih. I D'm. Dur. I D'm şurada yazıyor arkadaşlar. Siz durdurup bakabilirsiniz. Bu arada arkadaşım olarak Furkan da var. Profiline bakalım. Kulübü yok. Arkadaşlar bu arada kulüp açacağız. Buz ekibi diye. Umarım. Bu, bu sefer de çift, çift oynayalım. Buz klanı olacak. Buz kulübümüze katılabilirsiniz arkadaşlar yakında. Şimdi bizde kim var? Poco mu? Tüh, Allah belanı vermesin. Poco. Düzgün oyna.
Arkadaşlar ben Colt'u da seviyorum ama Poco biraz garibime gidiyor. İnşallah kazanırız bu maçı da. dörtte dört yaparsak çok çok iyi olur. Bu arada benim rütbem düşük diye e, şeyler gelebilir. Düşük oyuncular. Merhaba. Artık adam öldürelim mi? Bu o ölecek, ölecek o. Allah, öbür arkadaş da geldi. Hadi kaç oradan. Hayır ya. Eksi aa, artı dört. Üçüncü olmuşuz. İyi. <laughs> En azından sonuncu olmadık. Ben tek başıma oynamak istiyorum. Takımlı olmuyormuş demek ki, yapacak bir şey yok. Hemen. Bu son elimiz. Olabilir. Arkadaşlar Brawl Stars'tan başka hangi oyunlar, oyun videoları gelsin yorumlarda yazın. Hadi bakalım bunları kıralım, sonra adam öldürelim. Amacım arkadaşlar kupa alayım yeter. Kupa yani eksi almayayım. Rütbem düşmesin. Bu arada yakında P U B G videolarda gelebilir. Onu ben söyleyeyim şimdi. P U B G videolarda gelebilir yakında. Dışarıdan gelen sesler için de çok çok özür dilerim derken onu ben alamadım mı? Ama gel sen. Şimdi seni alacağım ben. Ben alamayacağım herhalde bunu. Öyle görünüyor. Gel Shelly'e, niye kaçıyorsun niye? Kaçıyor. Hı, böyle korkunun necele faydası yok. Shelly. Korkunun necele faydası yok. Shelly. Shelly değil mi o karakterin adı? Allah ekber. Yürü git lan. Uh, sonunda aldık. Rosa. Bak en sevdiğim karakterlerden birisin. Bana saygı duy. Arkadaşlar da bütün... Aha orada. Kim o Nita mı? Bütün tekne oynadığım maçlarda kazandım. beşte beş ya yapabilirim şu an kazanırsam. İnşallah kazanırız. Yürüsene dost. Burada mısın? Aha vallahi orada. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Bir numarasın diyor. Artı on diyor. Evet öyleyim. Tabii ki bir numarayım.
Evet arkadaşlar. Buradan kasamızı aldığımız zaman geçmiyor. Bunu açmayacağım tabii ki de, siz bekleyeceğim. üç yüz kupa. Arkadaşlar ben acaba videonun sonunda kupa kas, kas olabilir ya. Şurada kulüp açabiliyoruz mu? beşinci deneyim seviyesine ulaşman lazım diyor. Çok çok özür dilerim arkadaşlar. Eğer sesi geldiyse. Savaş günü. Dostluk maçı. Furkan'la dostluk maçı videosu çekebilirim arkadaşlar. Furkan'ı orada ezeceğim. Bakın eğer video gelirse yakın zamanda Furkan'ı orada ezebilirim. Hadi bir yerde elmas kapmaca oynayalım. Bu videomuzda çok fazla şey oldu. Hemen girelim elmas kapmacamıza. Hemen başlasın bakalım. Bu maçı da kazanıp inşallah videomuzu orada bitireceğiz. Oha, burası değişmiş. Veysel Baba. Onun ismi ne mi? Onun ismini bulamadım. Gelin bakayım buraya. Rozam şekil, önümden çekil. Bunu ben alayım. Neyse arkadaşlar, videomuz devam ediyor derken Rosa ben almaya geldi. Çok çok özür dilerim, orada bir korktum. Video kapandı zannettim. Onun için çok çok özür dilerim derken Poco, Poco sen kimsin Poco? Sen kimsin Shelly? Shelly, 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 Shelly. Arkadaşlar ben bu arada şeyleri ve şeyleri çok fazla diyemiyorum. Bakın şimdi Cumbali gali gali. Hoppa. Çok güzel. Herhalde bu elde kazanacağız arkadaşlar. Tabii ki de. Ama rütbem düşük diye yorumlarda yazmayın lütfen. Rütbem düşük salak. Böyle kötü yorumlar yazmayın arkadaşlar. İyi, iyi kalpli Semih yazın. Güzel yorumlar yaz, yazın lütfen. Sizleri seviyorum arkadaşlar. İşte burada maç bitiyor. Finish. Veysel Baba maçın yıldızı oldu. Artı sekiz aldık. Rütbemiz beş oldu. Yani dört olmuş. Özlem. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Şu an ben İki tane mi sandık oldu? Aynen, iki tane sandık olmuş. Bu sandıklar gittikçe birikecek arkadaşlar. Şu ana kadar iki tane etkinliğimiz var. Ve dört tane de savaşçımız var. Bunu ilerleyen zamanlarda kat kat arttırabiliriz sizin sayenizde. Lütfen bana destek vermeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olup ve like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ama sadece beğendiyseniz de, yani dislike de, beğenmediyseniz dislike de, dislike de atabilirsiniz. Benim için hiçbir sıkıntı yok. Yeter ki o like'lar beni gururlandırabilir. Daha fazla Brawl Stars videosu gelebilir. Şunu, şunu yapalım. Dediğim gibi arkadaşlar, dislike de atabilirsiniz. Ben o sizin meseleniz. Videoyu beğendiniz, beğenmediniz. Neyse, bu konuyu bu kadar uzatmayacağım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize bay bay arkadaşlar.